Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün bir Eylül Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Değerli dinleyiciler, yeni haftaya hareketli bir gündemle başlıyoruz. Hava serinliyor, yaz vedaya hazırlanıyor. Hükümet partileri ise bir reform sonbaharı ilan etti. C D U Genel Sekreteri Carsten Linnemann sürece hız kazandırmak istiyor. Linnemann, Süddeutsche Zeitung'la yaptığı söyleşide iki bin yirmi altı başında aktif emeklilik sisteminin yürürlüğe girmesi için çalışacağım dedi. Buna göre emeklilik yaşını doldurmasına rağmen çalışmaya devam etmek isteyenler emekli maaşlarına ek olarak ayda iki bin euroya kadar elde edeceği kazanç vergiden muaf olacak. Ancak bunun zaten zorlanan emeklilik sistemine ek maliyet getireceği belirtiliyor. Alman Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü D I W Başkanı Marcel Fratzscher, Alexander Hagelücken'e verdiği röportajda Baby Boomer kuşağının emeklilik, sağlık ve bakım masraflarına daha fazla katkıda bulunması gerektiğini tekrarladı. Fratzscher, yaşlı ve varlıklı kesimin Boomer Zölle adı verilen özel bir vergi ödemesini savunuyor. Paradan bahsedilen bir diğer yerde Alman ikinci kanalının yani Z D F'in yaz röportajıydı. Şansölye Friedrich Merz röportajda somut bir şey söylemekten kaçındı. Sadece şu kadarını netleştirdi. Vergi artışı yok. Merz bundan önce cumartesi günü bir C D U etkinliğinde sosyal devlet çok pahalıya mal oluyor demişti. Sosyal İşler Bakanı Sosyal Demokrat Bärbel Bas ise bu sözlere şu yanıtı verdi. Saçmalık. Eğer koalisyonda yeni üslup buysa Cuma günkü toplantıda grup başkanlarına vurguladığı ve yapıcı işbirliğinin simgesi olması beklenen Würzburg ruhu hafta sonuna kalmadan uçup gitmiş görünüyor. Reform sonbaharı söylemleriyle birlikte sosyal devlet tartışmaları daha da alevlenmiş görünüyor.
Sosyal devlet tartışmaları sadece reformlarla sınırlı değil. Şimdi sırada Bürgergeld ve sosyal yardımlarla ilgili gündem var. Almanya'da sosyal devlet politikaları yeniden tartışma konusu oldu. Hükümetin sosyal harcamalarda kısıtlamaya gitmeyi planlaması ve Bürgergeld ödemelerine sıfır zam planı tepki topluyor. Sosyal Demokrat Partili Çalışma Bakanı Baas'ın hazırladığı düzenlemeye göre bu yıl zam yapılmayan Bürgergeld'in gelecek yılda artırılmaması öngörülüyor. Ayrıca yardım alanlara yönelik yaptırımların sertleştirilmesi gündemde. Randevulara mazeretsiz katılmayanların ödemelerinden daha fazla kesinti yapılması, teklif edilen işi reddedenlerin yardımlarının yüzde otuz azaltılması, ikinci reddin ardından ise tamamen kesilmesi planlanıyor. Şu anda yalnız yaşayan Bürgergeld alıcıları ayda beş yüz altmış üç euro alıyor. C D U C S U sıfır zam kararını desteklerken Sol Parti tepki gösterdi. Sol Parti eş başkanı Van Aken, Baas'ın en yoksulları cezalandıran ve zenginleri koruyan muhafazakar politikaların uygulayıcısı haline geldiğini söyledi. Öte yandan sosyal devlette yapılmak istenen tasarrufların asıl yükünün yoksullara yüklenmesi eleştiriliyor. Uzmanlar ve bazı politikacılar milyarlarca euro tutarındaki hizmet aracı ayrıcalığı, dizel ve uçak yakıtı sübvansiyonları gibi alanlarda kısıntı yapılabileceğini hatırlatıyor. Buna karşılık sosyal yardımların budanması emeklilerden mültecilere kadar pek çok kesimde endişe yaratıyor. Tartışmaların merkezinde ise hasta Bürgergeld alıcılarının daha hızlı iş gücü piyasasına dönmesi ve bilindik teşvik ve talep, fördern und fordern ilkesinin yeniden devreye alınması bulunuyor. Ancak bu önlemlerin ne kadar anlamlı ve adil olduğu büyük bir soru işareti. C D U, C S U ve S P D'nin planlarına göre günde üç saat ve üzeri çalışabilecek durumda olan kronik hastalar yoğun sağlık destekleri ve rehabilitasyon önlemleriyle hızlıca iş gücüne kazandırılmak isteniyor. Ancak özellikle kronik hastaların ekonomik ve siyasi baskı altında ağırlaşabileceği bilinen bir gerçek. Freitag'ın haberine göre C D U lideri Merz'in unuttuğu bir diğer nokta ise konut masrafları hala Almanya'da en büyük yoksulluk risklerinden biri. İş ve sosyal dairelerin kira yardımları için belirlediği üst sınırların düşürülmesinden tasarruf beklemek tamamen anlamsız olarak değerlendiriyor. Zira şu anda her sekizinci Bürgergeld alıcısı kirasının tamamını karşılayamıyor ve aylık yüz on altı euroya kadar olan farkı kendi temel geçim yardımından ödemek zorunda kalıyor. Bu da insanları fiilen asgari yaşam standartının altına itiyor. Açık olan şu, Bürgergeld alıcılarını böylesine kötü durumdaki konut piyasasına mahkum eden politikalar sefalet ve evsizliği artırıyor. Bürgergeld'e zam yapılmaması ve sert önlemler en çok da dar gelirli ve kronik hastaları kaygılandırıyor. Elbette bu tartışmalar işsizliğin rekor kırdığı bir dönemde daha da kritik hale geliyor. Şimdi işsizlik rakamlarına bakalım. Almanya'da işsizlik son on yılın en yüksek seviyesine çıktı. İş Ajansı Ağustos ayında resmi kayıtlara geçen işsiz sayısının üç milyon yirmi beş bine ulaştığını açıkladı. Bu, çalışma çağındaki nüfusun yüzde altı virgül dördüne tekabül ediyor. Temmuz'a göre kırk altı bin emekçi daha işini kaybetti. Özellikle bu rakama İş Ajansı'nın kurs ve bekleme listelerinde olan yüz binlerce kişi dahil değil. Onlar da hesaba katıldığında işsiz sayısı üç milyon altı yüz bini buluyor. Ekonomide tablo karamsar. Üretim, yatırım ve tüketim düşerken yüksek enerji fiyatları, kira krizi, pahalı gıda ve artan sağlık giderleri halkın üzerindeki baskıyı artırıyor. Uzmanlar psikolojik darbe uyarısı yaparken İş Ajansı Başkanı Sosyal Demokrat Andrea Nahles sorunu yaz durgunluğu ve zayıf büyümeyle açıkladı. Ancak sendikalar ve muhalefet bunun çok daha yapısal bir kriz olduğunu savunuyor. Son bir yılda otomotiv sektöründe elli bin iş yeri kapandı. Tedarikçi firmalar peş peşe iflas başvurusu yapıyor. En son Wolfsburg'daki M V E Group ve Baden-Württemberg'deki Huba iflas etti. Yüzlerce çalışan belirsizlik içinde. Benzer bir tablo makine ve kimya sanayisinde de bekleniyor. Danışmanlık şirketi Horvath'a göre iki bin yirmi dokuza kadar makine sektöründe her beş iş yerinden biri yok olabilir. Kimya sektöründe ise iki yüz altmış işletme küçülmeye giderken kırk bin çalışanın işini kaybetme riski var. İşsiz kalanları zor günler bekliyor. Bu yıl Bürgergeld ödemelerinde artış yapılmadı. iki bin yirmi altıda da aynı durum öngörülüyor. Bu durum yaşlılıkta temel güvenlik yardımı alan bir milyon iki yüz altmış bin emekliyi de etkileyecek. Paritetişe Kuruluşu çarşamba günü yaptığı açıklamada iş gücü piyasasına yeniden kazandırma programlarında daha fazla kesinti yapılmasını eleştirdi. D G B Başkanı Anja Piel, Şansölye Merz ve C D U C S U'yu uyararak sosyal devleti tasarrufla küçültmek çıkmaz yoldur dedi. Ancak S P D hakkında tek bir kelime etmedi. İşsizlikteki artış hem sanayide hem de sosyal devlette derin bir krizin işareti olarak görülüyor.
Almanya iç siyaset ve ekonomiyle uğraşırken uluslararası gündemde de dikkat çeken gelişmeler var. Frankfurt'ta binlerce insan Filistin'le dayanışma için sokağa çıktı. Frankfurt am Main'da hafta sonu soykırımı durdurun adıyla yapılan gösteri kentte bugüne kadar gerçekleşen en büyük Filistin dayanışma eylemlerinden biri oldu. Mahkemenin izin vermesiyle gerçekleşen yürüyüşe katılım farklı kaynaklara göre on bir binden otuz beş bine kadar ulaştı. Yürüyüş boyunca sık sık Palestina ist Arabisch ve Yallah intifada sloganları atıldı. Katılımcılar Almanya'nın İsrail'e verdiği desteği eleştirerek Filistinlilerin devlet hakkının tanınmasını talep etti. Mannheim'dan Muhammed Abu isimli bir konuşmacı İsrail'in Gazze'deki tutumunu Holocaust'la karşılaştırması ve ayrıca yedi Ekim iki bin yirmi üçteki katliamı küçümsemiş olması gerekçesiyle etkinlikten çıkarıldı ve kısa süreliğine gözaltına alındı. Göstericiler ise ellerinde görmezden gelme, sesini yükselt yazılı pankartlar taşıdı. Gösteri öncesinde Frankfurt Belediyesi polisin potansiyel antisemitizm ve kamu güvenliği tehdidi gerekçeleriyle etkinliği yasaklamıştı. Ancak hem Frankfurt İdare Mahkemesi hem de Kassel'deki Yüksek İdare Mahkemesi bu gerekçeleri yetersiz bularak yasağı kaldırdı. Böylece binlerce kişi Frankfurt sokaklarında Gazze ile dayanışma mesajı verirken eylem Almanya'nın İsrail politikası üzerine süren tartışmaları yeniden alevlendirdi. Gösteri Almanya'nın İsrail politikasına yönelik tartışmaları yeniden gündemin merkezine taşıdı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Evet sevgili dinleyiciler, gündemimiz şimdilik böyle. Almanya'da siyaset, ekonomi ve uluslararası gelişmeler yoğun tartışmalarla devam ediyor. Çarşamba günü yeni gelişmelerle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, ancak mutlaka meraklı kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.